İsimlerin başında bu el takısını marife, yani belirli bir kelime ise hep el takısını göreceğiz. Belirsiz herhangi bir kelime ise tenvini göreceğiz. Ama şöyle bir durum. Bakın el ezanu, ezan diyoruz. El beytü, ev diyoruz. Efendim tenvinli olarak söylersek ezanün beytü. Bu el takısı, şöyle bir örnek vereyim ben, daha rahat anlaşılabilir. Ettilmizü. Şimdi burada el takısı görüyorsunuz nasıl oldu? Cezimli, el takısının lamı cezimli. Burada lam hiçbir hareke almadan yanındaki ne yaptı? Şeddelendi. Hatta siyah kalemle yazalım. Siyah kalemle yazalım. Diyelim ki eşşemsü kelimesi. Bir de el kameru kelimesi. Bakın burada eşşemsü derken lam okundu mu? Lamda herhangi bir lam sesi çıktı mı ağzımızdan? Çıkmadı. El kameru derken çıktı mı?
Çıktı.
Evet, çıktı. Demek ki bir fark var. Bazen bu el takısındaki lam herhangi bir bakın hareket, herhangi bir şey olmadan yanındakine geçiyoruz, şeddeliyoruz. Ama burada gördüğümüz gibi lamda cezim var.